Arkadaşlar tekrar merhaba dedim ve saatim geldi gene. Arkadaşlar ilacı içiyorum.
Kafayı buluyorum.
Sordum çünkü içmem gerekiyormuş. İrem. Duyuyorum anneciğim.
Kim?
Kim? Bak. Ters mi taktım ya? Ver balkona gitti ama gene de takayım. Ay. Öteki maskeler de daha böyle fena ya. Terletiyor herhalde bezinden mi neden? Şimdi tekrar yazayım arkadaşlar. Hem bir de böyle yazıyorum. Şurada ilacın adını kapatayım. 5 dakikada bir 8 tane alacağım şimdi bir tane ilacı. Daha üçüncüyü içtim. Pozitif olduğu için arkadaşlar akciğere inme riski varmış. Şu an ayakta atlatıyormuşum ama sonrası önemli. Mide bulantısı yapıyor galiba ilaç biraz. Şimdi arka arkaya alınca da bilmiyorum. Biraz da fazla geçe kalmayayım dedim. Ne olur ne olmaz. Şimdi biraz sinirlerim de gergin. Bir de baş ağrım falan da tuttu. Çok gerildim bugün çünkü. Bir de belli belirsiz falan. Camlar kapılar açık arkadaşlar. Bir ara videoyu kaldırmayı düşündüm. Biliyorum böyle söyleyince kızıyorsunuz. Boş verin diyorsunuz onlara. Boş veriyorum. Boş veriyorum ama canım sıkılmıyor değil. Sonuçta düşünün şimdi o söyleyen herkese topluluk içinde konuştuğunuzu. Hep kendi düşüncelerini yazıyorlar. Ne kadar vicdansız insanlar. İzliyorsunuz beni. Bazılarınızı engellemiyorum. Açıkçası daha fırsat da bulamadım. Ben gerekirse 100 takipçiye düşürürüm kanalımı. Beni sevenler gayet iyi anlıyor ne dediğimi. Hiç Elif Hanım yanlış konuştunuz, üzdünüz bizi sakın demeyin. Benim kimlere söylediğimi siz zaten iyi biliyorsunuz. Gerekirse 100, gerekirse 200'e düşürürüm. Ben her zaman söylüyorum, benim derdim bu kanalda para en son planda.
Benim nevrimi attığımı da kapatıveririm kanalı zaten de. Bir ara düşündüm ona, çok tepki aldım arkadaşlardan. Bizi de mi harcıyorsun, bizi de mi düşünmüyorsun? İşte mesela biz ne kadar sevdik seni, yakın değiliz. İşte bir ablam bir kardeşim gibi. Size tabii bu laflarım boş geliyor çünkü siz anlayamazsınız. Ya kardeşim ayakta geçireyim, yatarak geçireyim, neyse ne. Şimdi boş verin beni. Sonuçta bu hastalığa kapılmışız değil mi? Sen zannediyor musun ki belki kapılmayacaksın? Nereden veriyorsun bunun garantisini? Bir yıldan beri koruyorum ben kendimi. Bir yıldan beri. Evet, saate de bakıyorum. Şimdiye kadar kolladım. Şimdiden sonra kapıldım. Geçen de söyledim kardeşim, sağım solum korona dolu, apartmanlar karantina. Altımız üstümüz. 3 kişiden biri neredeyse duyuyorum yani. Ya annesi olmuş ya babası olmuş. Kendine bir şey olmamış, ne bileyim çocuğu olmuş. Var mı garantisi? Gittiniz markete aldınız, bir poşetten kaptınız. Otobüs kullanıyorsunuz. Taksi biniyorsunuz. Hapşırdı, öksürdü, neyse ne dokundu bir yere ellediniz, kaç kişi biniyor oturuyor. Kaptınız. Şu özlemi de geçirip duruyorsunuz ağzınızda arkadaşlar, yapmayın, ayıp günah. Belli mi ondan kaptığım? Ben kendim de söyledim zaten. Markete de çıktım, pazara da çıktım. Olabilir yani. Kadın da bilerek gelip bana bulaştıracak hali yok yani. Oldu olan artık. Önümüze bakacağız yani. Oh. Dördüncüyü içtim. Dördüncü doz. Teste gittiğim videoda iyice karıştırmışlar. İzlemiyorlar, dinlemiyorlar. Kafanıza göre yorum yapıyorsunuz. O videoları ben ne zamandan beri atmadım. Halim de yoktu zaten, hastaydım. Bir de herkes genelde video beklentisine giriyor. Hani iyi olduğumu görmek için. Ya birkaç gün atmıyor, merak ediyorlar. Ondan da derledim attım. Ama video sonunda belirtiyorum zaten. Videolar eski video diye. Hatta ilk önce hastane videosunu atıyorum. Ondan sonra alışverişe, yani daha önce gittiğim videoları. Daha test mes yok ortada. Söylüyorum arkadaşım ya. Yorumlarda yazıyorum, belirtiyorum. Adamı hasta ediyorsunuz ya.
Vallahi hiç yani istemiyorum böyle insanlarla yol. Allah aşkına çıkın gidin ya sayfamdan, kanalımdan. Çıkın gidin. Gerçekten ben sizin gibi insanlarla yol almak istemiyorum ya. Akıllı olsun, işte temiz insanlar olsun sayfamda. Nefret ettim arkadaşlar ya. Olmaz olsun ya. Seviyorum seni ama işte şöyle, seviyorum seni ama böyle. Yok ya, ağzına geleni yazacaksın, ağzına geleni söyleyeceksin. Ben bir şeyi söyleyince çok çok tersliyormuşum. Ne yapacağım? Millet yazmış orada bana çok cahilsin. Yok bilmem ne. Evim şöyleymiş, evim eltime kaynıma kadar. O zaten onun Allah cezasını versin. Demin sabitledim. Kayınvalidem ev telefonundan aradı. Ben onu engelleyecektim, yorumunu sabitlemiştim. Görsün işte o kadar manyak geri zekalı insanları. Mal. Allah'ın malı. Engelliyorum. Fake hesaptan izliyorsun her videomu saniye saniye. Kim nasıl anlarsa anlasın artık. Bundan sonra dümdüz gidiyorum böyle insanlara. Yazık ya, hasta hasta adamı insanı çileden çıkarıyorsunuz ya. Aşevi demişim de, devlet demişim de niye zoruna mı gitti? Aşevi dedim evet. Neden bakmayacak bana devlet? Suriyelilere bakıyor ya devlet. He? Burada İslami dernek var, bir dernek. O İslami derneğin kuyruğuna ben giremedim. Türk vatandaşıyım, ben giremedim o kuyruğa, beni almadılar. Biliyor musunuz? Sırf pisliğine girmek istedim, evet. Ha zengin değildim, ayrı mesele. Alsam yani hakkım vardı onu. Sırf pisliğine gireyim dedim. Bir sürü Suriyeli, bir tane Türk yoktu, beni almadılar o kuyruğa. Burada işte çarşambada. Varsa buradan birisi çıksın adam gibi desin evet böyle bir vakıf var orada diye. Kızmayın bazı vakıflar kapatılıyor diye. Bazı vakıflar kapatılıyor diye kızmayın. Bazı vakıflar hak ediyor çünkü kapanmayı. Beni yani vermiyor kendi insanına. Ve o Suriyeliler, evet o zaman da kavga ettim. Ben kavgacı bir insanım. Böyle insanlara sonuna kadar kavga ederim. Öyle millet bakar uzaktan ağzını kapatır, ben hayır. Yeri gelir 10 tane erkeğe bedel olurum. Gerçekten bu huyumla da gurur duyuyorum. Erkekler yapmıyor yeri geliyor çünkü benim yaptığımı. Kadın başıma yapıyorum. Sokak ortasında onca adamlara evet veryansın ettim. Bir kişi de çıksaydı alnını karışlardım.
Haklıysam dimdik dururum. Polis olsun bilmem kim olsun. Haklıysam dururum. Konuşurum da sonuna kadar. Aldılar poşet poşet o pirinçleri, o fasulyeleri, şekerleri. Şerefsizler. Geldiler burada mahalle bakkalımıza. İki bakkala da aşağıda kiremitte de görmüşler. Arada ben onu gözümle görmedim. İki bakkala da gördüm. Alıyorlar, parayla pazarlığa giriyorlar, satıyorlar. Niye zorunuza gidiyor Suriye sevicileri? Niye zorunuza gidiyor? Almasınlar ihtiyacı yokken. Neden ben söyleyince zorunuza gidiyor? Yaranız mı var gocunuyorsunuz? He? Çünkü siz de o kafadasınız değil mi? Var yemezler. Bırakın ihtiyacı olanlara verin. Benim gibi, başkası gibi ihtiyacı olanlar yararlanamıyor işte. İhtiyacım varken de ihtiyacım var derim. Evet, ayıp mı? Onun bunun cebinden mi dileniyorum ben para? Devlet niye var? Bana bakamayacaksa niye var devlet? 15 gün aşevi getirsin diyorum. Baksın bir zahmet. Benim yarın ne olacağım belli değil. Belki ilaçlar yan etki yapacak, yatacağım. İki tane çocuğum var. Belki bir çorba yapmaya kalkamayacağım. Eltin getirsin demişler bilmem ne. Nereye getirecek Eltin? Neden böyle bir şey varken yararlanmayayım? Niye getir? Tabii ki zora kalırsam getirirler, yaparlar. Suyumu alayım. Yazıklar olsun hasta hasta insana. Bu bir de kul hakkıdır böyle. Hakkımı alıyorsunuz. Hakkım haram olsun. Bu bir haksa, kul hakkıysa hakkım haram olsun. İlk defa artık söylüyorum. Yazıklar olsun, bir kişi değil, iki kişi değil ya. Siz hiç mi hayatınızda yokluk yüzü görmediniz? Hiç mi görmediniz? Ben her gün mü, her videomda mı ağlaştım mı, ne yaptım yani, ne dedim? Neysem onu söylüyorum. Diğer YouTuber'lar gibi yapmıyorum. Millet alıyor alıyor, topluyor topluyor, efendime söyleyeyim. Kargo paketlerini atmıyorlar, gidiyorlar paralarını harcıyorlar. İşte 8 milyar alıyorsa, 10 milyar alıyorsa 1000 lira alıyorum diyorlar. Gidiyorlar paralarını getirtiyorlar. Kargo geldi oradan buradan, ne isim vermek var ne bilmem ne göstermek var. Yemeyin bizi ya Allah aşkına ya. Gerçekçi olun. Ben gerçekçi oluyorum diye batıyor bunlara. Bunlar zaten bunları genelde yapanlar arkadaşlar kanal sahipleri.
Neden kaldırdınız sabitlediğim yorumu? Haklı olsam tutardın o yorumu orada. Ama ben sizin inadınıza yapacağım bu işi. Ney gerçek, ney sahte tek tek buradan söyleyeceğim yeri geldi mi. Yeri geldi mi muhabbetimi paylaşacağım şen şakrak aynı olduğum gibi. Yeri geldi pisliklerinizi ortaya dökeceğim. Siz benimle fazla kaşımayın kendinizi. Ben güzel kaşırım yarayı. Fazla oynamayın, oynatırım yani. Ben hadi kırmak istemiyorum. Elif abla, Elif abla, canımsın, cicimsin alttan geliyorlar. Arı gibi sokmaya çalışıyorlar. Sen biliyor musun beni?
Hapını iç.
İçtim.
Tatlı.
5 git daha var 2 dakika. Bu da beni zehirleyecek.
Sakinleşirsin yavrum. İç bir hafta.
Vallahi sinirlendim ya.
Aman kafan tatlı şeye bak ya.
Aa, millet ne kadar tuzu kuru. Ay millete bir şey demeyeceksin. Sen şey yapsan ne olur? Ben sesimi mi keseceğim sen dedin diye zannediyorsun. Azavallı, a ahmak. Sen öyle dedin diye Elif susacak mı zannediyorsun? Sizin gibi oynayacak mı? Kaç kişi yazdı? Hepsinden Allah razı olsun. WhatsApp'tan, Instagram'dan kaç kişi market alışverişi yapalım dediler. Para gönderelim dediler. Yurt dışından kaç kişi yazdı, aradı. Allah razı olsun hepsinden. Birazcık diyor şeyi varsa ne olursun yalvarıyorlar artık. Hesap numarası ver. Elifçim ne olur tamam para şey yapmayacağım, çocuklara market göndereceğim. Hiçbirisini kabul etmedim. Allah razı olsun. Hayır. Bu 14 gün boyunca bana devlet bakacak arkadaşlar. Bakacak. Her gün muhtarı arayacağım. Kuru gıdam var. Allah razı olsun hepinizden. Çok şükür. Aç diyelim açıkta diyelim o kadar. Battı birilerine ama.
Ne yavrum?
Ben çok zorda kalsam karşımda görümcüm var.
Binayı yakan çocuk var ya.
Görümcem.
Hani binayı yakan çocuk var ya.
Aslan gibi.
Onun arkadaşı ablama ne yapıyorsun dedi.
Arkadaşlarım var. Evet eltim var. Kendi annem var, ablam var.
Ben varım kız ben.
<laughs> Allah Allah. Eşimin arkadaşları yeter bir kere zaten hani. Alo dedim mi?
Eşin nerede eşin? Eşini saymadım.
<laughs> Gel oğlum yanıma otur. Hakkı.
Midem bulandı ilaçlardan.
Gel oğlum yanıma.
2, 4, 6. Arka arkaya içince demek ki. Başım da çok ağrıyor. Ağrı kesici özelliği var mı hiç bilmiyorum.
Sinir de yaptı şimdi beni böyle bu kadar baş ağrısı. Neyse. Neyse arkadaşlar. Allah'a bırakıyorum işi. Her zamanki gibi. Rabbime havale ediyorum. Herkesin kalbine göre versin Allah. Benim de herkesin. Herkesin niyetine göre Rabbim versin. Benim yaşım 15 değil, 20 değil. Kalkıp yani. 3 tane çocuğum var, bir aile yaşantım var. Kalkıp rol kesecek halim yok bu saatten sonra kimseye. Ne diye şov yapayım? Öyle bir şey olsa çok farklı olurdu video içerikleri. Olay paraya bakarsa dönerse iş. Biliyoruz ne izlenir, ne izlenmez, ne şekilde izlenir, nasıl izlenir. Ama tekrar buradan o kanal sahiplerine gönderme yapıyorum. Fazla aranmayın. Aranmayın. Sakin ol yavrum sen. <laughs>
Atımı getirin bana.
Allah'ım yarabbim ya.
Hakkı. Ahırdan atı getir oğlum.
Bak bak. Saati söylemiyorsun bana. Ay midem bulanıyor ya.
At bir tane daha.
Sakın uyumayasın bak ha.
Niye?
Ben uyurum. Ne demek niye?
E uyuyacağız yavrum.
Allah korusun. Niye bir şey olursa bana?
Hele sen bu uyu da rahat rahat sabah kaldırırım ben seni.
He? Ay.
<laughs> Baba karantinadayız artık çıkamıyoruz.
Ne yavrum?
Çocuğu yanlış yönden yönlendirmiyorsun ha.
<laughs> Akşam bir konuşabilsen neler söyleyeceksin de.
Konuşamam bak kaç tane şey galiba ağzımı.
Baba yani negatif çıktın, doktor dedi sana 14 gün çıkma yani.
2, 4, 6, 7 bir tane kaldı.
Ama bana negatifsin diyorlar. Annem pozitif.
Olsun gene de karantinadasın.
Biz karantina.
Hadi çocuğu şey yapma.
Bak annemle aramızda 4 metre fark var. Bunu mümkünse 6 metreye çıkartacağız.
Baba bak ben
Bana koli bantı getir. Bant çekeceğim babanın ağzına.
Ne yapacaksın?
Bant.
Ağzıma.
Evet.
<laughs> Güldürme beni. Hapını iç.
Başım ağrıyor ya.
Hapını iç, güldürme beni.
Hiç soramadım ağrı kesici içiliyor mu arkadaşlar?
baba ben hasta değilim, sen hasta değilsin.
Doktora.
Annem hasta, ben niye çıkamıyorum baba o zaman?
Çünkü biz ailece karantinadayız.
Ondan bana sor, bana soruyorsun.
Ben sana ne anlattım?
Aa, babam niye çıkmıyor?
Baban da çıkmıyor. Hikaye yapıyor şimdi sana. Geç oraya, nereye çıkacakmış?
Babam çıkarsa ben de çıkacağım.
E sen bana değil misin ya?
Polisler gelecek yarın.
Evet bilim ben, sen kaç yaşındasın?
Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi güle güle.